Uğur Medya işi bir bilene sordu. Üniversitelerin açılmasına az bir süre kaldı. Öğrenciler bu süreçte konaklayacak yer arayışına girdi. Peki öğrencilerden talep var mı? Apart fiyatları ne kadar? Gelin işi ustasından öğrenelim.
Hangi bantlarda var? E, dört bin ile yedi bin, sekiz bin arası değişiyor apartlar. Bölgesine göre, yerine göre, küçüklüğüne ve büyüklüğüne göre. Bu çok önemli. E, dikkat etmesi gereken önce güvenilir bir emlakçı bulması gerekiyor. Her işte telefon numarasını aramaması gerekiyor. Buldukları numaraları aramasınlar. Emlakçı olduğuna dikkat etsinler. Ofisi var mı dikkat etsinler. İşte vergisi, algısı, kontratlara dikkat etsinler. Şimdi kendini hakim savcı olarak tanıtan işte bazı emlakçı arkadaşlarımın başına gelen olayı anlatayım size. E, emlakçı arkadaşlar hep işte ben bilmem nerenin hakimiyim deyip e, benim işte kiralık evim var, ilana koyar mısınız? İlana koyduktan sonra altına kendi numarasını yazılmasını istiyor. E, tabii bu sebep ne oluyor? E, kiralamak isteyen müşteri o numarayı aradığında kaporasını alıyor ve telefonunu kapatıp insanları dolandırıyorlar. Hani emlakçıların buna dikkat etmesini tavsiye ediyoruz. Hani dolandırılmasın yani insanlar, onu istiyoruz. Yeni öğretim yılında öğrencilerimize başarılar diliyoruz tabii. Dediğim gibi e, ev bulmak için emlakçılara gitsinler lütfen. İşte ben emlakçıyım diye kendini tanıtanlara dikkat etsinler. Sözleşmelerine dikkat etsinler istiyoruz.
Üniversitelerin açılmasıyla birlikte kira fiyatları fahiş oranla arttı. İnanın ki ben bunu miktarı, bu meblağı öğrencilere söylemeye utanıyorum. Ve o öğrencilerin her birinin kendi çocuğum olduğunu düşünüyorum ve kendi çocuğum yerine koyabiliyorum. Yani bu artışlar, e, her ne kadar yasal olarak işte, e, kiracı ev sahibi içerisi, ilişki içerisinde yüzde yirmi beş yok yüzde otuz vesaire dense de, e, bu rakamlarla ö-, örtüşmüyor. E, söz gelimi bir ap-, apart diyelim, sağlıklı bir apart diyelim. Öğrenci açısından bir artı bir apartın kira bedeli beş bin altı bin. Sadece barınma bu şekilde, bunun elektriği var, suyu var, doğalgazı var. Gerçekten yüksek rakamlar. Ama bunu ev sahipleriyle görüşüyorum, sık sık gündeme getiriyorum. Ee, bu bina fiyatlarındaki artışlar veyahut da apart fiyatlarında artışlar dolayısıyla kiralara da yansımakta.
Ee, tabii ki ev sahibine de her ne kadar vicdan desem de e, diyor ki benim e, fiyatım arttı, malımın değeri bu kadar, ne kadara verebilirim Suna Hanım e, diyebiliyorlar. Ama ben sağlık açısından, hijyen açısından apartla, apartların e, veya diyelim evlerin denetlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir öğrenci ev tutarken birinci sağlık açısından tavanını, duvarını rutubet al- alıyor mu kontrol etmeli. Elektrik düzenini ko- kontrol etmeli. Elektrik düzeninde bazen kabloları görüyorum dışarıdan veya ehemmiyetsiz veya prizleri görüyorum. Her an için elektrik kaçağı olabilecek bir şekilde. Ee, sağlık açısından bunları veyahut da teknik açısından bunlara dikkat etmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama öğrencide e, çok fazla okulların açılacağı diyelim on beş gün önce veyahut da diyelim on gün önce, bir hafta önce apartını tutmasın. Çünkü fiyatlar fahiş fiyata yüksel, yükselebiliyor. En azından okullar açılmadan önce bir iki ay önce falan tutarsa daha sağlıklı apart, daha fiyatı uygun apart tutabilir.